Çok haklı bir soruyla başlamak istiyoruz. Muğla'da, Antalya'da yangın bölgelerinde yaşayan tüm yurttaşlar bu soruyu soruyor. Ülkemizin neden kendine ait yangın söndürme uçakları yok? Neden yok? 20 yıldır tek başına ülkeyi yöneten, 20 yıldır milletin istediği her yetkiyi verdiği bir iktidar var. Ama Türkiye'nin bugün çalışır, faal yangın söndürme uçağı yok. Neden? Bütün vatandaşlar, herkes şunu söylüyor. Eğer Türkiye'nin kendine ait yangın söndürme uçakları olsaydı bu yangınlar büyümeden kontrol altına alınabilirdi. Yangın tabii ki çıkabilir. Dünyanın her yerinde çıkıyor. Ama önemli olan planlı bir şekilde müdahale edebilmek. Bir soru daha. Türk Hava Kurumu niçin tasfiye edildi? Niçin işlevsizleştirildi? Niçin kayyum atandı? Neden güçlendirilmedi? Neden modernleştirilmedi? Neden? Bugün Beştepe Külliyesi'nde, sarayda çok sayıda uçak var. Bugün devletin bakanları her yere özel uçaklarla gidiyorlar. Ama ülkemizin kendine ait bir yangın söndürme uçağı yok. Çünkü bugün Türkiye'yi yönetenler büyük bir israf ve aymazlık içindeler. Acıdır ki vicdanlarını da kaybetmişler, sürekli başkalarını suçluyorlar. Bugün tüm yetkileri merkezde toplayan bir saray iktidarıyla karşı karşıyayız. Ama o ne yapıyor? Tüm yetkiler merkezde, sarayda ama o yerel yönetimleri suçluyor. Başkalarını suçluyor. Sorumluluk bilinçlerini de kaybetmişler. Türkiye'yi muhalefet yönetmiyor. Muhalefet çok çalışıyor. Gece gündüz çalışıyor. Eksiklikleri de olabilir ama Türkiye'yi muhalefet yönetmiyor. Türkiye'yi yöneten Erdoğan tek adam muhalefet teröründen bahsedebiliyor. Bugün Türkiye'de maalesef saray iktidarı terörü var. Muhalefet terörü değil, saray iktidarı terörü. Bugün ülkemizde keyfilik terörü var, hukuksuzluk terörü var, adaletsizlik terörü var. Genel Başkanımızın da vurguladığı gibi Türkiye yönetilmiyor, savruluyor. Acz içinde bir saray iktidarıyla karşı karşıyayız. Cumhuriyet tarihimizin en basiretsiz hükümetiyle karşı karşıyayız. Ama biz bütün sorunlarımızı hep birlikte aşacağız. Bugün Muğla'dan tüm yangın bölgelerinde büyük bir özveriyle çalışan, Canları pahasına kamu görevlisi olsun, gönüllü olsun. Herkese sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Yaşamını kaybedenlere bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailelerine sabır diliyoruz. Hepimizin başı sağ olsun. Tüm mağduriyetleri hep birlikte dayanışma içerisinde birlikte çalışarak aşacağız. Biz ayrıştırmayacağız, biz birleştireceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Sözü Genel Başkan Yardımcımız Sayın Ahmet Akın'a bırakıyorum.
Evet, Sayın Başkanım teşekkürler. Öncelikle güzel ülkemize ve güzel ülkemizin göz bebeği Muğla'mıza ve bu cennet bölgede yaşayan herkese ve milletimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Dün itibariyle başlayan ki 4 günden beri uyarılan termik santral bölgesi ki 2 termik santral var o bölgede. O termik santral bölgesiyle ilgili 4 gündür uyarılarda bulunuyorduk. Hem bizler hem de belediye başkanımız bunu uyardı. Defalarca uyardı. Eğer uyarılar dikkate alınsaydı 4 gün ve 15 kilometre yol kazanacaktık. Yani bu kadar yakınında ki 15 kilometre ilerisinde yaklaşık bir termik santral daha var. Ki şu andaki gelen haberler de rüzgarın mevcut Kemerköy termik santralini geçtiği ve kuzeye doğru ilerlediği, yani tehlike üstüne tehlikeyle karşı karşıyayız ama karşımızda dinlemeyen, basiretsiz kalan, beceriksiz bir iktidar var. Ve bunun bedelini de maalesef millet olarak hep birlikte ödüyoruz. Malımızla, canımızla, doğamızla hep birlikte ödüyoruz. Şimdi iki bakan gitti santraller bölgesine. Orada yetkililer yoktu. Vali Muğla'daydı. Kaymakam oradaydı, yakındaydı. Ama iki bakan tek başınaydı. Yerel yönetimler yoktu. Neden? Neyi kaçırıyorlar, neyi konuşuyorlar, neyi duymasını istiyorlar? Ayrıca yanan termik santral, yani yangın bölgesindeki termik santralle ilgili orada hızlı bir iki gün öncesinden kömür yakma oldu. Bu doğru bir şey, doğal bir şey. Ancak bu öngörünün maalesef iktidarda da olması gerekirdi. Yok. Yani kendi başına, kaderine terk edilmiş bu durumda. Dün o yandığı saatlerde ben de oradaydım. Oradaki acizliği ve basiretsizliği ve beceriksizliği görmek inanın derinden ama derinden bizi yaraladı. Efendim çok büyük bir faciadan son anda döndük. Nedir bu? 3-4 kilometre uzaklıkta santrale yakıt olarak kullanılan linyit depoları var. Eğer bunlar yanmış olasaydı bu bölge tamamen zehirlenme tehlikesiyle karşı karşıya olacaktı. Şimdi düşünüyorsunuz bu kadar beceriksiz, bu kadar öngörüsüz, bu kadar acizlik içinde olan bir iktidar ya bu termik santraller yerine ya nükleer santral olsaydı ya da doğal gaz santrali olsaydı ne yapacaktık? İşte bu bilginin, bilimin ve öngörüsüzlüğün bedelini canımızla, malımızla ve milletimizin bu güzellikleriyle ödetmeye kimsenin hakkı yok.
Kemerköy Termik Santrali'nin yakınındaki iktidarın beceriksizliği inanın santral yakıtının kömür olmasıyla kurtuldu. Demin de söylediğim gibi eğer nükleer veya doğalgaz olsaydı büyük bir faciayla karşı karşıya kalacaktık. Efendim burada başta Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli olmak üzere genel müdürü, yardımcıları hakkında görevi ihmalden soruşturma açılmalı. Görevi ihmal etmiş bir bakanlık ve personeli var bu gördüğümüz bölgede. Bunun yanında da canıyla başıyla büyük mücadeleler veren belediyelerimiz var. Gönüllülerimiz var, çalışanlarımız var, insanlarımız var. Türkiye'nin dört bir yanından gözleri yana yana ağlaya ağlaya bu mücadeleye ortak olan vatandaşlarımız var. Ülkemizin enerji güvenliği tehlike altında. Bu enerji güvenliğinin tehlike altında olmasının nedeni de şu andaki iktidardır. Son bir haftada göz göre göre 10 yılda yanan ormanlarımızın alanlarımızdan daha fazlasını yitirdik. Tarihimizin en büyük felaketlerinden bir tanesini yaşıyoruz. İktidar ise bir akıl tutulması içerisinde muhalefeti ve belediyeleri suçlamana yönelik bir algı peşinde. Bu yaşadığımız felaket ülkemizin yönetilemediğinin de çok açık göstergesidir. Vatandaşlarımız, milletimiz alevlerin ortasında kalmıştır. Ben tekrar herkese geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.